Merhaba arkadaşlar, bizlerle Minecraft seyir kuruyoruz. Çekeceğiz. Evet. Beta sürüm Simula. Söyle yazar. Beta. Evet. Tam olarak gördüğünüz gibi bunu Minecraft P'de işte bunu nasıl yapılacak? Onun videosunu istiyorsanız tam olarak 5000 like. Daha doğrusu 10 like gelirse 10 like yapacağım. Ya ben böyle kontrol seçeyim ya. 10 like 15 abone gelirse çok sevinirim. O da bilirse. Gelmezse de yani onun yerine az yani ulaşmışsanız yani neyse göstereceğim. Bunu mobilden oynuyorum. Ya tabi çekeceğim diye bir şey demedim yani. Dedim de. Ama onu yapmak öyle zor ki. Siz onun cevabını hiç alamamışsınız. Olsaydınız mesela çekecektim. Zaten çekseydim de ne anlamı kalacaktı ki? Evet, kontroller de bayağı zor ya. Vallahi. Adamların dediği doğruymuş. Bu ara 10.000 like. İşte 10.000 like diyorum ya. Beğenirseniz herkes bir beğeni atmayı unutmasın. Bir beğeniye. Bir beğeniye daha çok video. Yani gösterebilirim. Ona göre. Yoksa canı kötü olur. 8 oldum. Az. Ya kontroller zor arkadaşlar ya. Baksana oyun kasıyor bildiğin la. Bu herhalde aynen bu. Baya valla iğrenç olduysa kusura bakmayın. Tamam şimdi. Bu ara bunu like atarsanız nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu ara ben bunun bilinmeyenleri gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Oraya yorum yazabilirsiniz yani. Başka bir şey yazabilirsiniz.
Bunu nasıl yaptım? Baya kolay. Zaten oyun satın almadım. Tablette oyunu yüklemesi kolay. Oyunu yüklemedim de yani Block Launcher'dan sayesinde, mod da değil. Block Launcher'ın sayesinde bu videoyu çekebiliyorum. Bu ara sesim neden kötü, hastayım. O yüzden siz bana bir abone patlaması yaparsanız sevinirim. Hastayken çok güzel bir şey olur. Direkten yenisini çekerim yani hasta hasta. Şöyle şurayı daha. Sesim bu ara neden kısık biliyorsunuzdur. Mikrofon yerine sesim yani kötü. İlacımı içtim ama bir boka yardım etmedi. Evi sorsalar tabi tasarlayamıyorum. Benim kanal gitti. Kanal gitti. Yemin ederim kanal gitti. Kanal gider yani. Kanal giderse de yani sonunda. Bir YouTuber'ın tableti çalınmış. Evet. <laughs> Bir de bu abartıyorlarmış. Söz arkadaşlar. Sizin başınıza gelin. Burada da videoyu durdurup oha amına. Oha amına. Gerçekten ve gerçekten bunu bilgisayarda oynamak istiyorsanız bilgisayarım olursa bağlamasaya çalışsam yani kanalımı bilgisayarda görebilirsiniz. Ya mobil uygulamaya yapmaya çalışsam ama bilmiyorum ama belki sayfa yapmışımdır. Baya zor, bak bak bak. Şimdi yüz beraber süs ilk önce kapı yapalım ya. Bu kapı olur ya. Bakın ne kadar kolay gibi gözükse ama siz bu oyunu oynayınca bayağı zor gelir. Anlarsınız ya. Benim zaten bunu herhalde karton adam yapmış mıydı bilmiyorum ama bunu herhalde karton adam yapmıştı. Şimdi söyle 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 söyle. Oraya televizyon gelecek.
Bu sadece bir bardak çikolatalı süt değil, çok daha fazlası.
Orayı da kapatayım da tam olsun herhalde diyeceğiz.
Hayallere başlarken hep onun yanında. Şimdi bir daha bakın.
Onların geleceği gençlerin.
Oyun bayağı zor yani söylemesi.
Vitamin ve minerallerle süt daha da faydalı. Nesquik.
Tamam, buraya hem ışık olarak Strong devresi sağ. Oyun daha yeni buldum yani. Bayağı kafayı karıştırdım, yaparım lan dedim, yaptım lan. La aklıma geldi. Bunun videolarını hiç izlemiyorum ya. Şimdi Game Mode falan yazarsam olur. Allah kahretsin değil. Zaten Game Mode 1'deyiz, ne bokuna yarayacaksa. Neyse daha sonra deneriz. Bilin siz bunu yani tablette oynadığımızı sanın ama sanmayın ya. Ha bu ara. İşte söyle. Şunu öyle sal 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 sal. Al sana. Alın böyle. Yani 11 dakikayı geçerse üzgünüm ama yani ikinci part daha çabuk gelmesini istiyorsanız direkt de abone olun lütfen. Şimdiye kadar beni ne kadar mutlu ettiniz. 10 abone falan 11 abone yaparsanız direkten gerçekten kafayı sararım. Ben kendim gerçek bir YouTuber gibi göreceğim. Ya daha doğrusu falan neydi o Manici adam neydi ya kanalım bilmiyorum ama Manici adam diyor kafa topu oynuyoruz onunla. Oynayamıyoruz daha doğrusu. İstek gönderen pek oynamıyor herhalde oyunu. Her zaman atıyorum lan bunları. Bak böyle bir aksesuar yapacağım. Baya zor vallahi. Böyle güzel oldu. Neyse bu kadar yeter zaten. Şu an kafayı yiyorum. Yani bana en büyük YouTuber olsam ne yapacağımı hiç bilmem. <coughs> Size gördüğünüz gibi saka değil. Saka değil. İlacı daha yeni içtim. Bok gibi. Ama ilacı sevdim yani. Tam benim dilim ya. Başkalarının diline gelmiyor yani.
Bana bunun survival bölümlerine gelmesini istiyorsanız like ve yorum atarak sahipsiniz. Oraya bana say böyle abone yazarak da böyle 10.000 abone yazarsınız. Ben neyse mutlu olurum azıcık ama.
Burnuna dokunma. Sadece yakasına ve yastığına
İyiliğim bir dudağım kalkır böyle. Evet ama saçma sapan oldu benden söylemesi. Şimdi sokak. Yani ben şimdi bunun GTA'sını alsam yok artık diyelim. Siz dersiniz yok ha bunu dersiniz. Yok ha.
Eğer bunu bilmiyorsan kitap okumalısın. Bilmem ki bu kitaba göre doğru söylüyor. Cips meyve değilmiş.
Allah. Buradan sonra
Öyle mi yani? İlla tatlı yaptık hayır. Ama o kime girmiyorsun.
biraz söyleyeyim. La bunu kim çıkarttı la? Çıkartmış. Güle güle like ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Umarım daha çok abone getirirsiniz.